23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tutan ne olacak? Hak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin alacak. Çakma kurban olayım çarpın en hızlı. Karanlıkma bir gün ne bu şiddet bu delal. Hal, sana olmaz dokunan kanırmış sonra herhal. Hal, hakkı hakka tapan milletimin istiklal.
Nisan 100. Yıl Marşı'nın sözleri şöyle. Gözlerimde ışık gibi, bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim. Sen buna inan, atamızdan armağan. Yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam gönder tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim. Sen buna inan, atamızdan armağan. Yüzyıllar yaşa 23 Nisan. 100. Yılında 23 Nisan Marşı. Bir inan uğruna, gözlerde aşkla, korudu meclisi büyük inançla. Atamızdan yadigar, 100. Yılda. Şanlı bayrağım dalgalanan aşkla. 23 Nisan, 23 Nisan. Kalplerde umut, gönlümde sevdan. Ne mutlu bize, tüm çocuklara. Atamızdan armağan, 100. Yılda. Bu vatan ne zorluklarla geçti günleri. Vermedi kimseye cennet ülkemi. Şahlanıp düşmanı yendiği gibi. Büyük bir inançla kurdu meclisi.
Ben 23 Nisan'da sağlık diliyorum. Herkes evinde kalsın, sağlıklı olsun, evde kal Türkiye.